Valla.
Sarı titrettin bizi, titrettin sarı.
Of be.
Allah canını.
Titretiriz anam.
Damardan geldi vallahi. Yemin ediyorum adam dünden razıymış ya lan. <laughs>
<laughs> Adam dünden razıyız.
Geliyor. Haydi gide geliyorum. Sarı. Kurşun yedim. Gel beni canlandırsana. Kurşun.
Diyorum abi sen.
Canlandır beni. Etrafımızı sardılar ya. Yamyamlar ya. Abi baksana her taraftan sıkıyorlar.
Anasının gözü.
Orada gel bana doğru gel. Gel. Bak buradayım gel. Gel gel. Gel bana doğru. Gel abine doğru. Gel gel.
Bana gel abi, aşağı atladım.
Tamam gördüm.
Aha.
Az siktir.
3 numara bana gel.
Gel.
Gel. Gel buraya. Aras koş, neredesin oğlum Aras?
Oğlum gel gel, nereye geliyor?
Gel gel. Nereye geleceksin? Yanımıza gel. Buraya gel. Bizi kurtarmaya gel. Aras koş Aras.
3 numaraya koş.
Abi nasıl geleyim ben oraya ya?
3 numaraya koş.